Aferin benim oğlum. Aferin benim Dostun annesi de bendeydi. Yavruluğundan, ilk doğumundan beri 7-8 yaşına kadar, 8 yaşında 8 senedir benimle beraber. Ben ne yediysem o onu yedi. Yani eğitim, özel bir eğitimi vermedim. Sadece dinleyerek, görerek, hani buna benzer şey yaparak, algılayarak yetişti kendi kendine. Tabii ki biraz da bizim katkımız oldu. Dost denize girer burada, duşunu alır. İşte bu içeri mekanımızı süpürür. Mekanımızın zaten adı Samsun genelinde tanır herkes. Dostun yeri diye geçer gelen yüzde sekseni dost nerede göremediği zaman dost nerede diyor sorarlar. Yeri süpürür. işte şeker kabukları yere düştüğü zaman onları alır götürür çöpe atar. Buranın maskotu ve mekan sahibi. Yani denizin içinde olduğunuz için zaten denize genelde her gün denize giriyor. Yıkanır gelir, taranır. Ben onu çocuklarımdan ayırt etmiyorum yani. Yani bir evlat gibi bir sevgisi şeyi var yani çocuklarımızla biz mesela akşamdan akşama 2 saat bir arada kalıyoruz. Dostla 10 saat burada beraberiz.